Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir oyunla karşınızdayız. Adı Base Defense. Bu oyun şöyle çok güzel bir oyun. Hemen abone olun alttan. Sonra bir like atın. Sonra bildirimleri açın. Sonra video izlemeye devam edin. Ben sizin için bekliyorum şu an. Yapın onları. Yapın hadi, 3 saniyelik bir şey arkadaşlar. Tamam, yaptınız. Hadi oynayalım. Başlayalım. Şimdi ne diyor burada? Pardon. İlk defa oynuyorum. Hiçbir şey bilmiyorum ki. Neyse. Şimdi bunu aldık. Bunu aldık. Ne yapacağız? He. Hey. Öldürüyoruz bunları. Wow. Bunlar para da düşüyor. Mermimiz bitti. Aa, dur bir dakika. Orada help diyorlar. Yardım istiyorlar. Aa, öl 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 öl. Öl lan. Lan gel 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 gel. Aa, biz oraya geçebiliyor muyuz acaba? Şuraya. Geçemiyoruz değil mi? Geçemiyoruz. Neden geçemiyoruz? Neden? Hayır. Hayır. Beni bırak. Niye bana saldırıyorsunuz ya? Yanımda bir sürü kişi var. Onlara saldırın. Neyse. Şimdi ne yapacağız biz bunu? Ha, bunları çalıştıracak mıyız? Çünkü ne yapıyoruz bunları buraya? Aa, bıraktık. Şimdi bunlar elmas toplayacakmış herhalde. Evet, bunlar ne yapıyor? Yani ne yapıyoruz? Aa, elmas. Elmasla ne yapıyoruz? Neyse. Bir şey anlamadım ama. Şimdi şunu anladım. Burada bir market var. Paralarımızı topluyoruz herhalde. Bunun içine atıyoruz. Büyük ihtimal öyle zaten. Şimdi ben size yine öldüreyim ben. Sizi öldüreceğim ben. Şimdi arkadaşlar bir dakika dışarı çıkalım. O gitsin. Dışarı çıktım ben, şimdi onları yanıma çekiyorum hepsini. Hepiniz gelin, hepiniz. Sırayla değil, hepiniz bir yandan gelin. Hepiniz birden gelin ha. Sen de, siz de gelin. Gelin. Gelin lan. Ha, öleceğiz. Hayır. Hayır hayır. Bu kadar fazla kişi olmasın. Olmaz. Olmaz olmaz. Olmaz. Oha. Bırak. Ya param dolmuş. Öleceğim. Param dolmuş. Üstüne max yazıyor. Lan. İçeri giremez. Çok korktum. Burada silah alabiliyor muyuz? Oo. Yeni bir tane shotgun diye bir silah var. O zaman ölün.
Bir şey anlamadım ama neyse. Şöyle öl bak. Şimdi arkadaşlar planımızı söylüyorum. Yapacağımız şey para toplayacağız. İçeri gireceğiz. Büyük ihtimal yani. Para topladık. Şu an 270 liramız var. Silahımızı geliştirebiliriz. Ve yeni silah. Şunu bu ne kadar vuruyor acaba? Merak ettim. Üçlü atıyor. Oo. Oo. Wow. Ulan ölüyorum. Aa, işte. İşte bu. Bu arada ben bu oyunu seri yapacağım. Çok güzel bir oyunmuş. Siz de tabii isterseniz. Blı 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 blı. Hadi. Bunu ne yaptık? Ha arkadaşlar. Bunda mermi yok. Şununla öldürelim. Ya ben şimdi anladım oyunu. Şimdi yani olayı şimdi anladım. Para biriktireceğiz mecburen. Zaten mecbur biriktirmeliyiz her şeyi almamak için. Ama bunlar doldurmuşlar. Bunlar ne yapıyoruz biz bunlarla? Bunlar doldurmuşlar ya. Player upgrades. Bir şey yapamıyoruz. Hiçbir şey alamıyoruz. Hadi ölün. Evet. Her bölümde bir level geçeceğiz mi acaba? Öyle mi yapsak? Aa gel lan buraya. Gelin lan yoksa. Yoksa gelin la. Beni yemeyin de gelin. Aha. Oğlum lan kaçıyor. Hayır. Hayır hayır. Tamam. Bir daha çıkacağım. Paranın hepsini alacağım. Ölün lan size. Ama bunlar sınırsız abi. Yedişer yediş azalıyor. Aa, şimdi bak. Yerde mayın diye bir şey vardı. Şu. Mayın mı bu? Mayına benziyor çünkü. Şimdi biz altınlar niye aldığımızı şimdi anladım. Şu altınla elmas işte elmasları alıyoruz. Şimdi onları unlock new area. Onu almayalım, boş verin. Şu mayını alalım. Mayın al. Aldık. Şimdi onun etrafına gelen herkes onun etrafına toplanacak şimdi. Ben de onları orada öldüreceğim. Sizleri burada öldüreyim de. Uf, çok güzel. Tamam. İyiyim.
Yok, mermi yok. <gasps> Mermi yokmuş, ben o kadar uğraşıyorum. Durun. Şimdi şunları alalım. Evet, şimdi bir tane daha mermi. Hero Worker. Bak bana sormayın, benim İngilizcem yok. Şimdi biz şunu alıp buraya koysak o öldürecek değil mi? Oo, wow. Kaç. Parayı koy. Sonra yine çık. 4 saniye sonra hepsi oraya toplanacak. Ben sizi öldüreyim de yine. Aa. Bir dakika. Şunları almalıyım. Şunları almalıyım. Hadi. Tamam. Şimdi yeni silah alabiliriz inşallah. Yeni silah alamıyor musun? He, ikinci base'e gittiğimizde. Tamam, yine aldık burada bir tane. Şuradan da korumamız için alalım şunu. Bir tane adam alalım. Bir de şu kaç? Bunu alacağım bir de. 250. Şuraya gittim zaten toplarım direkt. Kaç? Tamamdır. Aa, 5 TL daha. TL. Destek çıktı. Tam 290 aldım. Hemen alalım şunu. Evet. Şu an bunlar ne yapıyor? Upgrade workers. Çalışan çalışan bunlar işçilerimiz. Silah götürüyorlar onlara. Hızlı ol lan biraz, benim gibi koş bak. Run do. Run run. Bak run. Ben bile senden daha hızlıyım bak. Sen götürene kadar ben götürüyorum be. Şöyle bir şey yapacağım. Yani size söyleyeyim. 10 dakika 10 dakikalık videolar olacak. 10 dakikalık 10 dakikalık videolar olacak. 10 dakikalık videolar. <laughs> Yani şöyle diyeceğim. Yani her bölüm 10 dakika olacak. Yani ben de peş peşe atacağım demek anlamına gelir. Bu videoları peş peşe atacağım demek anlamına geliyor. Ha şimdi hepsi gitti. Öldür öldür. Oo, mayınmış gerçekten ora. Ne yapacaksınız? Bana vuracaksınız. Yani birazdan, çünkü video bitiyor. 9 dakika oldu arkadaşlar. Upgrade workers. Hepsini arttır. Hepsini arttır. Speed'i de arttır. Şu an hızlanmalısın. Oha.
Neyse, şu an videomuz birazdan kapatacağım. Hemen şöyle konuşmamı yapayım. Son kapanış konuşmamı yapayım. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bay bay. Görüşmek üzere. Kanala abone olup videodan çıkabilirsiniz. İkinci bölümünü yine bugün atacağım. Görüşmek üzere. Bay bay.